Edremit'te İlçe Milli Eğitim Müdürü Yakup Özbek görevinden açığa alındı. Daha önce Edremit İlçe Milli Eğitim Müdür Yardımcılığı yapan, daha sonrasında ise çeşitli sebeplerden dolayı başka şehirlere göreve gönderilen kişilerin şikayetleri sonucunda, FETÖ'nün devlet içinde kalan kırıntıları tarafından, yıllardır Edremit İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü görevini şeffaf bir şekilde gerçekleştiren Yakup Özbek görevinden açığa alındı. Yakup Özbek'in görev süresinde gerçekleştirilen ve şehre kazandırılan birçok yeni okul ve eğitim yuvaları, Milli Eğitim Müdürlüğü binasında bulunan 7 hizmetli sayısının düşürülüp bu görevlilerin ihtiyaç sahibi okullara temin edilmesinin sağlanması gibi birçok yeniliğin ardından gerçekleştirilen bu açığa alınma olayı, acaba bu işin içinde FETÖ'nün parmağı mı var sorusunu akıllara getirdi. Öte yandan Edremit halkı tarafından büyük şaşkınlığa yol açan bu hadise sonrasında ne tür bir yol izleneceği, uzun yıllar sonra ilk kez bu denli şeffaf yönetilen bir Milli Eğitim Müdürlüğü makamının bundan sonra da aynı şekilde yönetilip yönetilemeyeceği de cevap bekleyen sorular arasında.